İsrail hiçbir karara uyacak bir şey değil. Yani bir noktada bir terör devleti oluşturulmuş. Vaat edilmiş topraklar gibisinden bakılıyor. Hani bu konunun içeriği çok derin aslında. Hani şu şekilde açıklayabiliriz. İsrail hangi karara uymuş ki buna uyacak? Şu anda sadece zaman kazanıyor. Yani gerek ekonomi gerekse şey olarak çökmüş bir vaziyette. Uzun süreli çatışmalara filan dayanabilecek büyük bir ülke değil yani. Amerika'nın gücünle ve çevredeki bazı Arap ülkelerin dayanışmasıyla İsrail bu işi sürdürüyor. Hani İsrail'in pek buna uyacağını sanmıyorum. Çünkü ateşkesin onaylanmasına birkaç saat kala yani 25-30 tane sivili sabah şeysinde öldüren bir zihniyetin buna uyacağını sanmıyorum. Yani kendi de ateşkesi bozacak yani bunu. Ve artı ateşkesin bir amacı yok ki. Şimdi barış olmadıktan sonra düzen olmadı, her tarafı işgal etmiş bir ülke. Bunun da sebebine gelirsek Müslüman karşı taraftaki Hamas örgütü biz işte sivil öldürmeyiz etmeyiz diyor. Onlar ise her sıkıştığında sivillere saldırıp öldürüyorlar. Bu savaş tek taraflı oluyor. Yani savaşı evinde kabullenirsen Gazze kaybeder yani bu gidişatla yani.